Doğa ve Kafes Kuşları YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Sultan papağanı cinsiyet ayrımı, bu popüler kuş türünün bakımı ve üremesi için kritik bir süreçtir. Fiziksel ve davranışsal özellikler üzerinden yapılan cinsiyet belirleme, sağlıklı sosyal etkileşim ve uygun üreme koşulları sağlamak açısından büyük önem taşır. Sultan papağanı, özellikle evcil hayvan olarak popülaritesi ile bilinen bir kuş türüdür. Bu kuşların cinsiyet ayrımını yapmak, hem üreme hem de bakım açısından büyük önem taşır. Sultan papağanları, farklı renk ve desenlerde bulunabilseler de, cinsiyet ayrımı yapmak için belirli fiziksel ve davranışsal özelliklere dikkat etmek gerekmektedir. Cinsiyet ayrımında kullanılan fiziksel özellikler. Sultan papağanlarının cinsiyet ayrımı, genellikle aşağıdaki fiziksel özelliklere dayanarak yapılmaktadır. Baş ve göz renkleri, dişi sultan papağanlarının başları genellikle daha az belirgin ve daha soluk renkte iken, erkeklerin başları daha canlı ve belirgin renklere sahiptir. Gaga yapısı, erkek sultan papağanlarının gagası genellikle daha büyük ve kalın olup, dişilere göre daha belirgin bir yapıya sahiptir. Tüy renkleri, erkekler, genellikle daha parlak ve canlı tüy renklerine sahipken, dişilerin tüyleri daha mat bir görünüme sahiptir. Cinsiyet organları, cinsiyet ayrımı yapmak için en kesin yol, kuşun cinsiyet organlarını kontrol etmektir. Ancak bu yöntem, uzman kişiler tarafından yapılmalıdır. Davranışsal özellikler. Sultan papağanlarının cinsiyet ayrımında gözlemlenen davranışsal özellikler de önemli bir rol oynamaktadır. Sosyal davranışlar, erkek sultan papağanları, genellikle daha sosyal ve oyuncudur. Dişi papağanlar ise daha sakin ve temkinli davranışlar sergileyebilir. Ses çıkarma, erkekler, dişilere göre daha fazla ses çıkarma eğilimindedir. Özellikle çiftleşme döneminde seslerini kullanarak dişileri etkilemeye çalışırlar. Sultan papağanlarının cinsiyet ayrımının önemi. Cinsiyet ayrımının doğru bir şekilde yapılması, sultan papağanlarının bakımında kritik bir öneme sahiptir. Bu cinsiyet ayrımı, özellikle şu alanlarda önem kazanmaktadır. Üreme, doğru cinsiyet bilgisi, üreme işlemlerinin planlanmasında ve sağlıklı yavruların elde edilmesinde gereklidir. Sosyal grupların oluşumu, cinsiyet ayrımı, kuşların sosyal yapılarının oluşturulmasında ve sağlıklı sosyal etkileşimlerin sağlanmasında yardımcı olur. Davranışsal problemlerin önlenmesi, yanlış cinsiyet ayrımı, agresif davranışlar ve stres gibi sorunlara yol açabilir. Bu nedenle, cinsiyet ayrımının doğru yapılması, kuşların sağlığı açısından da önemlidir. Sultan papağanı cinsiyet ayrımı, fiziksel ve davranışsal özelliklerin dikkatlice incelenmesi ile mümkün olmaktadır. Bu ayrım, hem kuşların sağlığı hem de sahiplerinin ihtiyaçları açısından büyük önem taşımaktadır. Sultan papağanlarının cinsiyetlerini doğru bir şekilde ayırt etmek, onların bakımını ve sosyal etkileşimlerini olumlu yönde etkileyecektir. Ekstra bilgiler. Sultan papağanlarının cinsiyet ayrımı konusunda daha fazla bilgi edinmek isteyenler için aşağıdaki kaynaklar önerilmektedir.
Kuş bakımı ve eğitimi üzerine kitaplar. Bu kitaplar, cinsiyet ayrımının yanı sıra, kuşların genel bakımı hakkında da bilgi sunmaktadır. Veteriner hekim danışmanlığı, uzman veteriner hekimler, cinsiyet ayrımında en doğru bilgiyi sağlayacaklardır. Bu bilgiler, sultan papağanı cinsiyet ayrımında yardımcı olacak temel bilgileri içermektedir ve kuş sahiplerinin bilinçli kararlar almasına katkı sağlayacaktır. Kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı, videolarımızı beğenip paylaşmayı unutmayınız.